Gündem dışı ikinci söz, savunma hakkına yönelik saldırılar hakkında söz isteyen Mersin Milletvekili Sayın Ali Rıza Öztürk'e aittir. Buyurun Sayın Öztürk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son dönemlerde avukatlara, avukatlık mesleğine, avukatlık meslek onuruna, avukatların meslek örgütü barolara ve özellikle son günlerde İstanbul Barosu'na yönelik saldırıların sindirme, korkutma ve e, yıldırma çabalarının tahammül edilemez boyutlara gelmiş olması nedeniyle gündem dışı söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, anayasa değişikliğinden sonra yargı önce kuşatıldı, arkasından da tutsak edildi. İktidardan yana tavır koymayan kişi ve kuruluşlar yargı eliyle sindirildi, korkutuldu ve tasfiye edildi. Şimdi de sıra avukatlara ve barolara geldi. Biliyorsunuz avukatlık kanunu uyarınca yargılamanın kurucu unsuru olan bağımsız savunmanın temsilcisi avukatlardır. Eğer avukatlar sindirilirse, avukatlar korkutulursa bağımsız savunmayı bertaraf etmek mümkündür. Çünkü korkan yılan, bıkan avukatlar istedikleri davaları almakta tereddüt edecekler. Böylelikle yurttaşlar savunmasız kalacaklardır. Dinleme, gözaltına alma ve tutuklama gibi her kapıyı açan örgüt suçlaması ile son yıllarda avukatlar da bu suçlamalarla dinlenmekteler, tutuklanmaktadırlar ve gece yarısı gözaltına alınmaktadırlar. Avukatlar hakkında dava açma furyası başlatılmıştır. Avukatlar baktıkları davalara ve mesleki faaliyetleri nedeniyle terörist ilan edilmekte. Avukatların adları bir takım terör örgütleriyle anılarak avukatlara ve avukatlık mesleğine, barolara yönelik itibarsızlaştırma girişimleri meşrulaştırılmaya çalışılmaktadır. Amaçlanan, susan, susturulan, haksızlıklara, hukuksuzluklara boyun eğen, avukata ve mesleğe sahip çıkamayacak pısırık barolar oluşturmaktır. Amaçlanan savunmayı bertaraf etmek ve etkisiz hale getirmektir. Barolar susturulursa, sindirilirse, amaçlandığı şekilde uysal ve uyumlu hale getirilirse, koyun gibi yapılırsa avukatlara, hukuka sahip çıkamayacak. Böylece avukatlar daha, daha, daha kolay avlanacak. Sonunca da yurttaşlar haklarını arayamaz hale geleceklerdir.
Bunun en son örneklerini D H K P C davasında Çağdaş Hukukçular Derneği'nin avukatlarının haksız ve hukuksuz şekilde gözaltına alınmalarıyla gördük. Yine K C K davası kapsamında bir sürü avukatın haksız ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alınmalarıyla gördük. En son da İstanbul Barosu'na yönelik saldırılarda bunun örneklerini görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, İstanbul Baro Başkanı'na otuz bir Ocak günü arayan basın kendisi hakkında iki yılla dört yıl arasında dava açıldığı müjdesini veriyor. Son yıllardaki moda ile sanıktan önce dava açma, açılma olayını basın öğrendiği için bunu kulak kabartan İstanbul Baro Başkanı gerçekten de yedi Nisan günü hakkında Silivri ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açıldığını öğreniyor. Neden dava açılmış İstanbul Baro Başkanı ve yöneticiler hakkında? Bunlar hepimizin bildiği gibi balyoz davasında biz avukatlık yapamıyoruz diyen ve savunma görevi engellenen meslektaşları ile dayanışma göstermek için altı Nisan iki bin on iki günlü duruşmada bir dilekçeyle İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne başvurarak burada gerçekten savunma hakkının kısıtlanmasının engellenmesi, adil yargılanma hakkının koşullarının sağlanması gerekçeleriyle talepte bulunuyorlar. O tarihlerde daha Sayın Başbakanımız bunlar devlet içinde devlet oldular, bir gün gelip bizi de alacaklar dememişti. Daha MİT müsteşarına yönelik planlamalar yapılmamıştı. O tarihte biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak paket maket çıkartmamıştık. Ve Meclis Başkanımız yargıçlar dünyasına dönüp anlayın artık dememişti. Hiçbir sanığın veya mahkumun ölüm tehlikesi yoktu. İlk ameliyatları daha henüz olmamıştı. Ne demekse saygın kişilerin tutuklanmaması gerektiğini söylememişti Sayın Bülent Arınç. Kimsenin elini tutmamıştı Sayın Başbakan. O tarihlerde bu özel yetkili mahkemelerin tavsiyesi, tasfiyesine karar verilmemişti. Şimdi değerli milletvekilleri, bu İstanbul Barosu'na ve avukatlara yönelik saldırıların arkasında yatan nedenleri, olayları daha ayrıntılı olarak B D P grup önerisinin lehinde yapacağım konuşmada Yüce
Teşekkür ederim Sayın Öztürk.